Evet güzel gençler, bugünkü Newton denemesine geldik. Newton'un elması bazı arkadaşlarımızın kafasına düşmüş, öyle duydum. Metal sınıfında hemen bakalım. Mat görünümlü bu ametal bitti. Yüksek sıcaklıkta eriyebilme, evet. Çünkü metallerin erime noktası ve kaynama noktası yüksektir. Elektrik akımı iletme doğru. Doğada moleküler, moleküler demek mesela O2, F2, I2 yani ametaller. Hatta ben eskiden iyonik ve kovalent bağlarda bulmuştuk o tekerlemeyi. Mesela ametaller kendi aralarında kovalent bağ yaparlar. Korkak kovalentler dedim. Çünkü hep ikili ikili geziyorlar. Oksijen, flor, iyot. Cevabımız 2-3 yani Bolu. Fiziksel ve kimyasal için hangisi yanlıştır? Renk değişimi, gaz çıkışı ve ısı kimyasal okey. Her iki değişimde de yeni madde oluşur. Bu yanlış. Fiziksel değişimde yeni madde olmaz. Kimyasal değişimde olur. Mumun erimesi fiziksel, yanması kimyasal okey. Kırma ezme fizikseldir. Nerede? Kimliği değişim olmaz. Okey. Cevabımız Bolu. Geçiyorum. Evet. Burada güzel gençler şurayı modifikasyon olarak alacağız. Burada elektrik balığının bir adaptasyonuna sahip olduğu özelliklerden bahsedilmiş. Elektrot hücreleri yılan balığının birçok alanda avantaj sağlar. Bakalım iletişim kurma, çevreyi algılama, yön bulma, avlanma, okey. Yılan balığı yavruları farklı ortamda bırakılsa bile ata bireylerde bulunan özellikleri gösterecektir. Çünkü adaptasyondur. Okey. Buna modifikasyon mudur? Hayır, adaptasyondur. Cevabımız Adana 1 ve 2 demiştik. Devam edelim. Belki de yılan balığın elektrik akımı birazcık arkadaşlarınızı sersemletmiş olabilir. Normalde güzel netler geliyordu. Az önce sonuçlara baktım. Hangileri doğru olabilir? Bakın burada sülfürik asit çinko. Ben bunun deneyini sınıflarda izletmiştim. Hidroklorik asit ve çinko olarak hidrojen gazı çıkışı. Şimdi toplam kütle değişim olmamıştır. Bu doğru. Neden doğru? Çünkü balonla kapattım. Gaz dışarıya kaçamadı. Balonla kapattım. X karbondioksit gazı olabilir. Bu yanlış. Hocam niye olamaz? Hemen söyleyeyim. Bir, aslında bu hidrojen gazıdır. İki, bakın bileşiğe kim girdi? Sülfürik asit. Başka? Çinko. İyi de burada karbon yok. Karbon yokken karbondioksit çıkamaz. 2 numarayı Q eledik. 1 numara olacak. Y sıvısında çinko atomları bulunabilir. Evet. Çünkü zaten burada çinko sülfat oluşur. O yüzden cevabım Ceyhan. Geldik 5'e.
Bir arkadaşınız mesajla sormuştu. Hocam bunu anlatmıştınız, ben dinledim. Şimdi bakın burada burayı yakıyoruz. Dışarıda hava basıncı çok. Bir. Daha dur bir dakika şöyle sileyim. Şu oklarla göstereyim. Daha güzel olsun. 1, 2, 3 tane hava basıncı var. İçeride de normalde ilk baş 1, 2, 3 tane. Sonra yumurtayı ağzına koydum. Şimdi burada havaların bir kısmı yukarı dışarı çıktı. Ne kaldı geriye? Bir tane kaldı. Ama dışarıda hala 1, 2, 3 tane var. Yukarı, yani dışarıdaki hava basıncı yüksek. İçerideki düşük olunca yumurtayı içeri doğru itti. Hemen kalemi alalım. Bakalım. Yumurtanın şişenin içinden düşmesinin sebebi şişenin içindeki basıncın açık hava basıncından küçük olmasıdır. Artık lütfen bunu öğrenelim. Devam edelim. Şimdi Y harfiyle gösterilen Y nedir? DNA. Kalıtsal, okey. Yani hücrenin yaşamsal faaliyeti yönetir. X yapısı aynı tür böceklerde eşit sayıda bulunur. Tamam. Kromozom insanlarda 46 ve sağlıklı. Buradan niye? Down sendromuna vurgu yapıyor 47 kromozom. T bir karakterden sorumlu gen. Tamam. Şimdi çocuklar şurada nükleotit gözükmüyor. Yani gen gözüküyor da nükleotit olarak bir şey göstermemiş ayrıntıya. O yüzden ben Bolu, çünkü nükleotit ve dizilimleri aynıdır. Bir kere iki farklı genin aynı şekilde dizilmesi hayır. Bak şunu söylese oydu. Nükleotit çeşitleri. Çeşitleri deseydi kabul ederdim. Ama dizilişi ve sayısı aynıysa bu bunun devamıdır. Aynısıdır. Yani devamı değil, aynısıdır. İyi de gözümüzü oluşturan gen, burnumuzu, kaşımızı, saçımızı oluşturan gen birbirinden farklıdır. O yüzden cevabımız Bolu. Evet. Burada güzel gençler hangisi yanlıştır? Kutuların tamam. Atom numaraları beraber yazılmış ve her biri birer kilo. Şimdi şunu hesaplayalım. 11, 3, 14, 15. 15 kilo. 15 bölü 1'den 15. Aa hocam ben bunu 3'e böldüm şeklinde belki biraz şaşkınlar çıkabilir. Bu 15, bu 16. Yani ikincisi birden büyük. Cevap Trink Adana. Diğerlerini artık siz yaparsınız. Geçiyorum.
Tabanlananlara eşit. Güzel. Su dolduruyorum. Güzel. L kabındaki balonun üst noktasına geldiği anda musluklar kapatılıyor. Yani tam şöyle. Şimdi burası çok fazla su alır. Çünkü yukarı doğru genişliyor. Burada ne demiş bakayım? Eşit uzak. Tamam. L kabında bulunan balonun üst noktasına. Şimdi buradaki o zaman daha yukarıda olacak su. Burada üstte en yukarıda olacak. Şimdi suyun basıncı arttığı için Manisa burada böcek gibi ezilir. Evet. Lüleburgaz'ın ortağı. Hı hı. İç basınçları maalesef bu olmaz. Pardon. Manisa böcek gibi ezilir. Kastamonu orta, Lüleburgaz en az. Şimdi bunun üstünde doğru düzgün ancak su var. Bak ne diyor? L kabında bulunan balonun üst kısmına geldiğinde su geldiğinde duruyor. Yani şu kadar. Bu daha fazla. L'de daha fazla su var. Lüleburgaz azıcık ezilir. Kastamonu çok ezilir. Manisa böcek gibi ezilir. Yani böcek gibi ezildiği için Manisa'nın basıncı çok fazladır. Bu olmaz. Bunun tam tersi olur. Bakalım. Hacimleri nasıl? Evet. Lüleburgaz az ezildiği için hacmi büyük. Manisa böcek gibi çok ezildiği için hacmi en küçük. Derinlikle alakalı evet, Lüleburgaz'ın derinliği en az, Manisa'nın en fazla. Balon hacimleri eşit olması için o zaman Lüleburgaz'ı çok yapayım. Bunu da ağzına kadar doldurayım. Sonra K orta olsun. Onu da ağzına kadar doldursun. Zaten Manisa neredeyse doldu olacak. Az bir şey daha bitti. O zaman yükseklikler eşit ve eşit miktarda ezildi derim. Cevabım Ceyhan. Geçiyorum. Şimdi genetik çalışmalar demiş. Şunu biraz kaydırmam lazım. Kaleme aldım. Hangisi yanlıştır? Hastalıklara dayanıklı bitki soyları elde edilir. Bakın burada gen nakli var. Çünkü bakın sarı sarı, kırmızı kırmızı, mavi mavi, gri gri şuraya yeni bir parça ilave edilmiş. Aynı insülin ürettirdiğimiz bakteriler gibi. O bakteriye biz insülin şifresi çakıyoruz. Bakteri yaşamına devam ediyor ve bizim için ayrıca insülin üretiyor. Bu çok güzel bir şey. Niye? Asgari ücretlerde yok. Yıllık izin yok. Bayram tatili yok. Fazla mesai ücreti yok. Çalışıyor bir avuç bakteri sonuçta bir avuç şekere talip işte. Canlıyı kazandıran özellik sonraki nesillere aktarılabilir. Çünkü ben DNA'ya enjekte ettim. Evet. Yapılan çalışma sonucu canlının sahip olduğu tüm genetik özellik değişimi uğrar. Bu yanlış. Bu ekstradan bir özellik kazanır.
10 numaradayım. Renkler verilmiş. Hangisi ulaşılabilir? Ortanca çiçeği bakın mordan maviye doğru gitmiş. Renk değişmiş. Ama gül bitkisi hala aynı renkte kalmış. Standart. Toprağın pH'ındaki artış ortanca nükleotit diziliminde değişme bu mutasyondur. Hayır, ortanca olayı geçen denemeden de biliyorsunuz modifikasyondur. Ha, birazcık kaydıracağım. O zaman sileyim. Evet. Bu gitti. Toprağın pH değeri ortanca bitkisinin çiçek renginde değişmeye sebep olurken gül bitkisini etkilemez. Bu doğru. Aynı çevresel etken tüm canlıların değişiminde aynı etki ortaya çıkarmaz. Evet, bu da doğru. Cevabımız Denizli güzel gençler. Tamam mıyız? Bakın burada ortanca çiçeğinde değişmiş ama bitkide değişmemiş. Siliyorum. 11. 11 basitti. Eksen eğikliği şurayla arasındaki açı. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Evet, burada var. 23.27 dakika. 23 derece 27 dakika. Şurası eksen göbeğimiz. Şu da dolanma düzlemi. Güneşin etrafında dolanması. Aslında bu sorular da çok karşınıza geliyor da belki de dikkatinizden kaçmıştır. Geldik 12'ye. Burada kısa boy mu uzun boylu mu belli oluyor. Uzun. Uzun olacak. C şıkkı gitti. Sonra bakalım ne istiyor benden? Mor. Mor mu? Evet, mor. Büyük. Bu gitti. Sonra sarı. Sarı mı baskın, yeşil mi? Sarı baskınmış. Büyük. Evet. Cevap Denizli. Şurada bakın baskın. Okey. Geldik. Asit ilave ettim. Fenolftalein. Bazik ortamda mor, asitik ortamda ve nötr ortamda renksiz. Zaman olarak tam 4'te nötrleşiyor. 4'ten 7'ye doğru artık renksiz olacak. Bakalım bu da nerede olacak? Evet, bu. Bazı arkadaşlar bakın burada zaman pH cetveli değil. Zamanla kaçıncı zamanda diye gösteriyor. pH cetveli olsaydı zaten başlı başına bir sıkıntıydı. Neden? 1 ile 7 arasında nötr olması lazım bu asit tamamen. Tamam. Geçtim.
Evet, bunu şu üstüne yazarak yapacağım. İki tane mor. Şimdi iki mor olabilmesi için olasılıkları tek tek yazıyorum. Bir tanesi büyük A büyük A ile büyük A büyük A'nın çocuklarını bulacağız. Bulalım. Tabii ki büyük A büyük A büyük A büyük A büyük A A büyük A büyük A. Bu tamam. Diğer olasılığa geldim. Büyük A küçük A ile büyük A büyük A. Çocuklarını bulalım. Büyük büyük, büyük büyük, büyük küçük, büyük küçük. Bir de melez olacak. Büyük A küçük A, büyük A küçük A. Çünkü ikisi mor. Bunlar mor, mor, mor atalar. Çocukları bulalım. Büyük büyük, büyük küçük, büyük küçük ve küçük küçük. Şimdi eşleştirelim. Bakalım. %100 büyük büyük ve fenotipte mor. İşte bu. %50 %50 işte bu. %75 melez, %25 saf baskın, %25 saf çekinik. Bu geriye kaldı Denizli. Evet. Geçiyorum. Burada da bir eşleştirme yapalım. Yukarılara doğru gidildikçe hava basıncı artar. Yani Lüleburgaz en küçük olacak. Şu. Başka da Lüleburgaz'ın en küçük olduğu yok. Bitti. Hatta geçen sınıfta da birinde söylemiştim. Hocam yukarı doğru çıkıldıkça hava basıncı neden azalıyor? Çünkü havayı da yer çekimi çekiyor. Yukarı doğru gidildikçe hava yerden uzaklaşıyorsun, yer çekimi azalıyor. Yer çekimi azaldığı için havayı da çekmesi azalıyor. Hava da az çekim karşısında uzaya kaçıyor. Yani havanın bir miktarı, gökyüzünde havanın bir miktarı uzaya kaçıyor. O zaman hocam havada boşluklar oluşur. Zaten uçakların düştüğü türbülans olayı da hava boşluğu diye geçer. Gökyüzünde oluşmuş olan boşluklardır. Mesela gökyüzünde şu bölgede atıyorum havanın bir olmadığını düşünelim, boş olduğunu düşünelim. Uçak geliyor, geliyor, geliyor. Türbülansa geldiğinde yani o hava boşluğuna gelince uçak havada uçar. Hava olmayan yerde uçamaz. Bir an için düşüyor. Şu kadarcık düşüyor. Tekrar havaya denk geliyor ve devam ediyor. O yüzden bu sarsıntı olayı türbülans buradan geliyor. Hava boşluğu. Belki bu şekilde söylersek daha kalıcı olabilir. Geçtim. Son 5 soru. Şimdi asitler metallere ki az önce sülfürik asit deney olarak da hidrojen gazı çıkarak hidroklorik asitten bahsetmiştim. Bakalım 40-40. Ha, demek X hiçbir şekilde metal X maddesine etkilenmiyor. Bakalım asitler metal ve mermere zarar veriyor. Bazlar cam ve porselene. Demek X ya baz ya nötr.
Olur. Bas. Okey. Bas. Okey. Bas. Okey. Bu gitti. Y ve Z. Şimdi kuvvet arttıkça zarar verme de az artıyor. Y maşallah. 8 dersek 20, 28 gram. Yani metal toptan 28. Yani Y kuvvetli asit aşağılarda olacak. Bu gitti. Asit olacak bir kere. Ya bu ya bu. Evet. Tamam. Kabul edebilirim. Z'ye bakıyorum. Z de 10 gramcık yapmış. O da asit ama biraz daha zayıf asit. Cevabım C. Evet. Yılan sorumuz. Güzel gençler. Fare popülasyonları genetik varyasyon vardır. Hemen gösterelim. Okla gösterelim ki nerede bulduğumuzu gösterelim. Şurada. Yüksek sıcaklığa sahip ve düşük, yani iki farklı çeşit. Orada varyasyon onu bahsediyor işte. Avcıların sahip olduğu bazı adaptasyonlar diğer canlıların seçilimine, işte şurada, evet. Çünkü soğuk olanları görememiş, yani algılayamamış ve yiyememiş. Çıngıraklı yılanların sahip olduğu bu özellik hayatta kalma şansını arttırarak, yani adaptasyon mudur? Evet, adaptasyondur. Güzel. Düşük vücut sıcaklığına sahip fare sayısının artışı. Zamanla çıngıraklı yılan neslinin yok olmasına. Şimdi bak, çıngıraklı yılanın popülasyonunu azaltabilir. Yani bir tane besin türünden olduğu için bunu anlayabilirim. Ama neslinin yok olması. Çıngıraklı yılan sadece şey mi yiyor? Fare mi yiyor? O bilgi yok. Eğer sadece fare yiyorsa o zaman düşünülebilirdi. Cevabım Denizli. Son 3 soru. Evet. Gelelim doğru yanlışlarımıza. X elementinin son yörüngesi 2. He, burada 1. Helyum 2 ile bitiyor. 8A grubu ama 2 ile bitiyor. Başka? Şu 2. Okey. Diğerleri olmaz zaten. Diğerlerine bir çarpı atalım. Ay pardon. Şuna çarpı attık. Geri al. Şuna çarpı attık. Şurada. Şu da olur helyum olduğu için. Bu tamam. Z yarı iletken. Şuradan başlıyor. 112 dedim. 1, 1, 2, 2 şeklinde gidiyordu hatırlarsak. Bu olur. Okey. Bu olmadı. Bu olmadı. O zaman cevap Adana. Geçiyorum.
Evet, burada küçük bir şaşırtma var güzel gençler. Heh. Şimdi A şehri hocam gece gibi olmuş, soğuktur ama bakın yukarı doğru giden bir hava var. Yani sıcak. Sıcak. Burada da aşağı doğru inen bir hava var. Yani soğuk. Ama hocam ben burada güneşi gördüm o yüzden yaz zannettim şeklinde yapabilirsiniz. A az yoğun, B çok yoğun olacak. O yüzden cevabım Ceyhan. Tamam mıyız? Geçiyorum. Bir dakika. Evet, güzel gençler, az önce dediğim için şurayı açayım dedim. 112 tüyosunu hatırlatma amaçlı. Evet. Şurada tik işareti. Hı. Bakın 112 1 1 2 2 112. Tamam mı? Yarı metaller bunlar. Hatta bunlarla ilgili bir tekerleme yapmıştım. Hatırlatayım. Hepsini bir sileyim önce. Bu sabah şuradan hatta tikleyerek yapayım. Bu olmadı. Heh. Bu sabah siyah asmanın tepesindeki gergedan potaya atladı. Şu bazı kaynaklarda ametal, bazı kaynaklarda yarı metal veriyor. Onu ekstra joker olarak düşünebilirsiniz. Hocam peki biz ne yapalım? Artık bunu öğrenin. Şurası bir merdiven idi. Şöyle merdiven şeklinde gidiyorsunuz güzel gençler. Tamam mı? Şurası ametaller. Ametal merdiveni bunlar. Yanı başında da 112, 1, 1, 2, 2. 112, 1, 1, 2, 2. Ha, şuraya da zaten 1 dersem tersten de 112 olmuyor. 122 oluyor olsun ama yukarıdan 112, 1, 1, 2, 2, 112. Tamam. Evet. Kaldığımız yerden devam edelim. Bunu göstermiştik. Cevabını Ceyhan olduğunu verdik. He, şurada. Şurada bir siyah var herhalde, o gitsin. Ama hadi bekleyeceğim. Ha. Şimdi bakın baloncuklar şurada küçük, yukarı doğru büyümüş, kocaman olmuş. Yani sıvı basıncının derinlik ilişkisi. Şurası sıvı basıncının derinlik ilişkisi. Aşağı doğru hatta şöyle çizmiştik. Görselde hatırlayın. Beton aşağı doğru kalınlaşıyor. Niye? Çünkü sıvı derine doğru basınç artıyor. Bakın şurada daha fazla halat var. Bu adam aşağı doğru indiğinde kulaklarında acı basınç hissi dedik. Bu sıvı basıncının sıvının cinsine bağlı mı değil mi? Onun deneyi bu. Şu üç tanesi derinlik, bu sıvının cinsine bağlı mı değil mi? O yüzden cevabımız Denizli. Evet güzel gençler, geçmiş olsun ve başarılar. Lütfen videolardan verdiğim ek bilgileri de bir yere not alın ki diğerinde daha güzel yapasınız. İyi akşamlar.